Bazlar ile ilgili yargılanan hangileri doğrudur diyor. Oda koşullarında pH değerleri yediden büyüktür diyor. E biz neyi biliyoruz arkadaşlar? pH değeri yedi ile on dört arasındaydı değil mi? E o zaman yediden büyük. Ele kayganlık hissi verir diyor. Ne dedik? Sabun. Bazik bir madde ele kayganlık hissi verir. E çözeltiler elektrolittir diyor. Elektrolit ne demek? Elektrik akımını ileten demek. E biz ne dedik? Asitler ve bazlar ikisi de sulu çözeltilerinde elektrik akımını iletir dedik. O zaman bu da doğru. Yani bu soru için cevabım E seçeneğidir dedim. Ve ikinci soruma geçtim. Diyor ki yukarıdaki grafikte bazı maddelerin oda sıcaklıklarında pH ilişkileri verilmiştir. Buna göre maddelerin sınıflandırılması seçeneklerden hangisinde doğru verilmiştir diyor. E biz neyi biliyorduk arkadaşlar? Şöyle bir pH cetveli çizersek burası yedi, sıfır, on dört. yedinin olduğu yere ne demiştik? Nötr demiştik. E bak yedinin olduğu yer. O zaman bu nötr. E yedi ile on dört arasında asit dedik. Yani yediden küçükse o zaman bu da asit. E yedi ile on dört arasında baz dedik. O zaman yediden büyük. Yani bu da baz. X asitmiş. Şunlar gitti. Y nötrmüş. O zaman bu da gitti. Yani ikinci soru için cevabımı buldum. A seçeneğidir dedim ve üçüncü soruma geçtim. Diyor ki aşağıdaki asit bazlardan hangisinin suda çözünme denklemi yanlış verilmiştir diyor. Şimdi bak baz, amonyak bir baz. Aynı şeyi söylemeyeceğim. <laughs> Tamam, amonyak bir baz. E ne vermiş? Hidroksit. Hidroklorik asit. E ne vermiş? Hidrojen. Kalsiyum hidroksit. Zaten bak şurada bir hidroksit var. O zaman bu da baz. Bu neydi? Asetik asitti. Şuradaki O H'ı görünce bunu baz sanma. Çok önemli. Bu tür e, organik asitler biraz şaşırtıyor. Buradaki O H'ı görünce hemen baz diyorsunuz demeyin. Tamam mı? Buradaki O H o OH değil. E buradaki asetik asit. E bak zaten sonuçta ne olmuş? Asit yani hidrojen iyonu vermiş. E şurada kezzap bu bir asit. Nitrik asit. E hidroksit verir mi? Vermez. E bunun doğrusu ne olmalıydı? Hidrojen ve nitrat iyonları vermeliydi. Doğrusu buydu. O zaman yanlış verilen bu. Yani üçüncü soru için cevabım B seçeneğidir dedim. Ve şurada dördüncü soruma geçtim. Aşağıdaki bileşiklerden hangisinin sulu çözeltisi asidik özellik göstermez diyor. E şimdi biz ne dedik? Hatırlayalım biraz. Metalle oksijen varsa buna ne demiştik? Baz. Ametalle oksijen ama ametalin sayısı oksijenden büyükse buna nötr demiştik. Tam tersi ametalin sayısı oksijenden küçükse buna da asit demiştik değil mi? E bak şimdi ametal oksit. E, oksijenin sayısı iki, o zaman bu asit. Karbonun sayısı bir, iki birden büyük olduğu için tabii ki. E geldim B'ye. Azot ametal. Oksijenle birleşmiş. E oksijenden beş tane var, azottan iki tane var. O zaman bu da var. Magnezyum bir metal. Bak oksijen. E, metalle oksijen birleşirse ne oluyordu?
Baz oluyordu hocam. Hemen cevabımı buldum. C şıkkıdır dedim ama diğerlerine de bakalım. Yine ametal, kükürt, e, oksijenin sayısı kükürtün sayısından büyük. iki birden büyük. O zaman bu da asit. Zaten bu karbonik asit direkt kendiliğinden. Biz zaten cevabımızı bulmuştuk. C şıkkıdır dedik. Dördüncü soruyu bitirdik ve beşinci soruya geçtik. Diyor ki bazlar için yukarıdaki kavram haritası doğru tamamlandığında kaç numaralı çıkışa ulaşılır? Tatları acıdır diyor. Limon için ne demiştik? Asit, ekşi surat. Yani asitlerin tatları ekşi dedik. Bazların tadına ne dedik? Acı dedik. O zaman bu doğru. Ciltte kayganlık hissi oluşturur diyor. Sabun dedik değil mi? O zaman bu da doğru. Yani direkt cevabımızı bulduk. Beşinci sorunun cevabı A seçeneğidir dedik. Bu testin son sorusu yani altıncı sorumuza geçtik. yirmi beş santigrat derecede pH değeri P O H değerinden büyük olan bir çözelti ile ilgili yargılanan hangileri doğrudur diyor. Şimdi şöyle düşün. P H ile P O H'nin toplamı on dört değil mi? E bunların ikisi birbirine eşit olsa o zaman yedi yedi olmak gerekmiyor mu? Zaten nötr çözelti yedi dedik, buradan geliyor dedik. E diyor ki P H'si daha büyük. O zaman P H yediden büyük olacak. Bir büyütelim. P H'si sekiz olsun. E o zaman P H'si sekiz olan yani bu çözelti neymiş arkadaşlar? Bazmış değil mi? Buradan şu yukarıdaki cümle bunun bize baz olduğunu söylüyor. E geldim şimdi diyor ki sodyum hidroksit ile nötralleşme tepkimesi verir. Yok daha neler. Bazla baz tepkime verecek ve nötralleşme olacak. Bazla asit tepkime verir. Baz tepkime vermez. O zaman bu gitti. Ele kayganlık hissi verir diyor. Bazlar ne dedik? Ele kayganlık hissi verir. Turnusol kağıdını kırmızıya çevirir. Anneler kızartır, babalar morartır. Bu baba baz morartacak o zaman. Kırmızıya değil maviye veya mora çevirmeliydi. Yani yanlış. O zaman bu soru için cevabım yalnız iki B seçeneğidir dedim.